Merhaba arkadaşlar, Aşk Sensin kanalında hepiniz hoş gördük. Bugün yine yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdiden de iyi seyirler. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında yer alan her tüm akşam Fox TV kanallarında yayınlanan Aşk Mantık İntikam dizisinden yepyeni görüntülerle geldim. Dizisinden yepyeni fotoğraflar kararıyla yüklüşüm kamera arkası görüntüleri paylaşıldı ve ben de sizler için özel video hazırlayıp kanalımda yayınlamaya devam ediyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de haberlerden, yeni paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızda bir kalıp kanala abone olup bildirimleri atmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın alon kalın